Geçen gün ilginç bir şey fark ettim arkadaşlar. Ateizm Derneği Sevan Nişanyan'la olan yayınını kaldırmış. İçeride neler dönüyor acaba? Neler konuşuluyor, neler tartışılıyor bilmiyorum ama benim için çok garip bir olay oldu. Bu çok ilginç bir olay oldu. Neyse ki Ateizm Derneği Sevan Nişanyan yazdığınız zaman başka bir kanal tarafından yüklenmiş versiyonunu gene de görebiliyorsunuz. Neden ilginç bir deneyim oldu? Bu yayın domino taşı gibi Ateizm Derneği'nin itibarını çökerten olayların başlangıcı olmuştu. Ve daha da ilginci, bu yayını yaptılar. Üzerine ben tepki gösterdiğim zaman benim yorumumu pinlediler. Pinleyen arkadaşın kim olduğunu biliyorsunuz. İsim vermeyeceğim ama bazı kızları çileklemekten yurt dışına kaçmış bir arkadaş. Onun üzerine bir sürü adamların hayranları, artık büyük ihtimal gerçek hesaptır, orada altta bana saydırdı. Yani zaten hani bana saydırsın o insanlar diye pinlediler o yorumu. Sonra bu kızları çilekleyen arkadaşımız kendisi yorum yazdı bana. İşte homofobiklik, cinsiyetçilik kırmızı çizgimiz olduğu için bu seni rahatsız etmiş olabilir. Saçma sapan şeyler. Bir sürü insan, bir sürü isimsiz taraftarları Atatürk'ü o kadar seviyorsanız Atatürkçü Düşünce Derneği'ne gidin dediler. Dernek Atatürkçü üyelerini kaybetti. Dernek Atatürkçü birlikte yayın yaptığı ünlüleri kaybetti. Kendilerinden kat kat daha fazla seyirciye sahip olan bir sürü dinsiz ünlü vardı. Bu sebepten dolayı bu insanları kaybettiler. Geriye işte o bölücü olmayan dedeler falan kaldı. Yani bölücü değilim ama Doğu kendini yönetsin diyen. Bunun üzerine bu konuyu açıklığa kavuşturmak için uçaktaki ateist o zamanlar o dernekteydi. Benimle yayın yapmak istedi. Ben de kendisini bildiğim için ve bu olaya tepki gösterdiğini gördüğüm için bu yayını kabul ettim. Onu da batırmayı başardılar. Karen'lıkları yüzünden. Bir kişiyi daha oraya koyacağız. Sonra o kişi kavga çıkarttı. Sevan Nişanyan'ı koruma pahasına kavga çıkarttı. Sonra bu kavganın üzerine benim bütün takipçilerim tepki gösterdi. Bunun üzerine benim takipçilerimden bir tanesi bu yayını gördükten sonra bana mail attı. Abi dedi, sen bu adamın bu dernekte olduğunu biliyor muydun? Niye bunlarla muhatap oluyorsun? Sonra bir baktım, çok garip olayların döndüğünü gördüm derneğin içinde. Söylemeyeceğim, daha önce söylemiştim zaten. Ve aslında Sevan Nişanyan'ın o programa çıkarılıp övülmesinin bile bir tesadüf olmadığını fark ettim. Üzerine hala daha çıkıp Sevan Nişanyan'ı bu yayında görmek istemeyenler yobaz ateistlerdir şeklinde bize laf sokuldu. Yazılar yazıldı. Üzerine hala da Sayın Sevan Nişanyan, Profesör Doktor ki Profesör Doktor değildir kendisi. Profesör Doktor Ermeni soykırımı ile ilgili konuştuğu için Türkiye tarafından zulüm gördü falan diye yalan yanlış Kanada'daki panellerde bu adamın reklamı yapıldı. Bütün bunların üzerine şimdi gelip videoyu kaldırmışlar. Konuyla alakalı bir fıkra anlatmak istiyorum.
Bir ağayla bir maraba köyden kasabaya gidiyorlarmış. Ağa tabi atın üstünde, maraba yanında yürüyor. Kocaman bir bok görmüşler yerde. Ağa da eğlenmek için demiş ki, eğer demiş şu boku yersen sen ağa olacaksın, ben maraba olacağım demiş. Söz mü söz, şeref sözü mü şeref sözü, namus sözü mü namus sözü derken marabanın zaten canına tak ettiği için oturmuş o kocaman boku yemiş. Sonra maraba atın üstüne çıkmış, ağa yanında yürüyerek gitmiş. Kasabadan dönerken evet tahmin ettiniz bir tane daha kocaman bok görmüşler. Atın üstündeki maraba demiş ki, ağam eğer bu boku yersen tekrardan sen ağa olacaksın. Yiyeceğini düşünmemiş, yiyeceğini düşünememiş yani. Ağa da bütün malını, mülkünü, servetini kaptırmamak için oturmuş o boku yemiş. Ve yedikten sonra tekrardan atın üstüne çıkmış. Maraba tekrar yayan gidiyorlar. Köye yaklaşınca maraba sormuş, ağam biz kasabaya giderken sen ağaydın ben marabaydım. Evet. Şimdi dönüyoruz. Gene sen ağasın ben marabayım. Evet. O zaman biz bu bokları niye yedik? Kimi diyor ki Celal Şengör çıkacağı için böyle bir şey yapıldı. Bilemiyorum. Şimdi Celal Şengör çıkmayacağı için geri koyarlar mı? Bu arada bazı insanlar, bazıları hatta benim seyircilerim yanlış bilgi veriyor Celal Şengör'ün yayına çıkmaması konusunda. Benim yolladığım maillerle ya da mesajlarla alakası yok Celal Şengör'ün çıkmamasının. Çünkü yayın o olaydan önce iptal olmuştu. Benden önce bazı mail ve mesaj atan arkadaşlar oldu. Belki onun etkisi olmuştur. Umuyorum ki gerçekten sağlık sorunları değildir. Göreceğiz. İleride başkalarıyla yayına çıkarsa ve Ateizm Derneği'ne çıkmazsa o zaman anlayacağız ki sağlık sorunları değilmiş. Celal Hoca'ya ulaşamayan seyircilerimizin de aslında suçu yokmuş. Günahını aldık arkadaşların. Çünkü aynı kişiler bu sefer ulaştı. O zaman gerçekten yurt dışındaymış. Şu an tekrardan bu konu gündeme gelince ulaştılar. Biz yayına çağırır mıyız? Yani kısa bir süre geçsin bir daha deneriz şansımızı. Şu an sağlık problemleri var diyorlarsa biraz beklemekte fayda var. Ciddi ciddi benim aslında İstanbul depremiyle falan ilgili sormak istediklerim vardı. Bakalım denk gelirse. Açıkçası şu anda esas enerjimi film sahnelerine yoğunlaştırdığım için ünlü konukların peşinden çok fazla koşamıyoruz. Son yayınlarından gerçekten Celal Şengör'ün sağlığı da çok iyi değil gözüküyordu. Kilo var tabii, bir de sigara içiyormuş galiba. Sağlıklı olduğu dönem belki bir bakabiliriz olacak mı diye. Yakalayabilecek miyiz diye yani.